Hadi merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle
Bugün sizlerle birlikte ilk videom ve Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Şöyle bir hesabım var.
Mortis var arkadaşlar.
Mortis var arkadaşlar. Şimdi ben bir hesaba gireceğim.
Çalmıyoruz bu arada. Bir şey oldu, öyle geldi bu hesap bize.
Arkadaşlar bir el oynamak istiyorum Mortis'le. Umarım oynayışımı beğenirsiniz. Bu arada yanımda kimler var?
Kuzenimiz var. Eylül.
İlk videodan size böyle
Onun kanalı da olacak. Ona da abone atarsınız.
arkadaşlar Arkadaşlar şey bu ilk video olduğu için sizden çok az like isteyeceğim. on like atın yeter. Arkadaşlar İnşallah beğenirsiniz videomu.
Çünkü çok mücadeleli bir.
Arkadaşlar, arkadaşlar bir tane daha videom vardı. Onda da şey yapmıştım. on bir bin kupa bir hesabım var arkadaşlar. Ben Brawl Stars'a başlayalı bir yıl yaklaştı. Kanalımı açmaya izin vermiyorlardı. Bu arada kanalımızın adı Üç Kafadarlar. Bunu da belirtmiş olayım. Arkadaşlar bu videoya sadece on like, abone de olmayı unutmayın.
İnce ince konuşuyoruz bakın. Sizin için.
Arkadaşlar ah öl arkadaşlar öldük.
Arkadaşlar öldük.
Arkadaşlar bu arada e, şey eğitici oyunlar da çekebiliyoruz.
Eğitici videolar da gelecek.
Lütfen beğenin. Sadece on like atarsınız. Yani.
Biz size güveniyoruz.
Arkadaşlar kulübümüzü de gösterelim. Tamamen sekiz yüz kupa. Ben
Gösteriyorum, abimin gerçek hesabı bu.
Evet arkadaşlar.
Bu.
karakterlerimizi gösterebiliriz. Arkadaşlar umarım hesabımı beğenmişsinizdir. Gerçek hesabımı. Bir hesap daha açtım. O da bu.
Mortis'i de var arkadaşlar. Çok iyi yani.
Böyle güzel bir hesap arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi kardeşim oynasın. Arkadaşlar benim adım